Steam, E A Play dolara geçtikten sonra bir de yetmezmiş gibi aralarına Epic Games de dahil olacak. Ve ben de bunun için Epic zam yapmadan önce on tane oyunu sizin için derledim. Evet, Epic Games zam yapmadan önce ufak bir indirim başlatmış fakat çok fazla oyun indirimde olmadığı için yalnızca on tane seçebildim. Bu yüzden de bu video biraz kısa olacak. O zaman vakit kaybetmeden ben Dettlaff, iyi seyirler. Sifu, her öldüğünüzde yaşlandığınız ve her yaşlanınca da oynayışın değiştiği, kendine has grafik ve oynayış tarzı olan bir oyun. Ama şunu da unutmayalım ki bayağı zor ama bir o kadar da eğlenceli. yüz kırk dört T L'lik fiyatına da kesinlikle hak ediyor. P C Building Simulator. Önceki indirimlerde de önermiştim. Kaçıranlar varsa diye tekrar koydum. Oyunda kısaca elinizde bilgisayarlar gönderiliyor ve bunları tamir ediyorsunuz. Ayrıca oyunda orijinal markaların isimleri de kullanılmış ve sekiz T L gibi ucuz bir fiyatı var. Kesinlikle değer, kaçırma. Fallout New Vegas. Kıyamet sonrası geçen silahlı aksiyon oyunu. Daha bir iki gün önce dizisi çıktı. İzleyip merak edenlere tavsiyemdir. Eski olduğuna bakma, at kütüphaneye oynarsın. Spider Hack. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz iki D kavga oyunu. Aynı zamanda örümcek olduğunuz için sağa sola ağ atıp dövüşebiliyorsunuz. Ve bu oyunu zor yaptığı kadar eğlenceli de yapıyor. Al arkadaşlarınla sonra örümcek olarak dövüşmenin keyfini çıkar. Blazing Sails. Sea of Thieves benzeri Battle Royale oyunu. Geminiz ile karadan silah, cephane, top, tahta toplayın ve diğer gemilerle savaş için hazır olun. Hello Neighbor iki. Komşunuzun çevirdiği gizli işleri öğrenmeye çalıştığınız gizlilik ve gerilim oyunu. otuz dört buçuk olmuş, almaya değer. Cyber Drift. Neon ve Cyberpunk vibe'ı veren bir yolda drift atarak araba sürdüğümüz chill takılmalık bir oyun ve sadece yirmi yedi lira. Dead Cells, Enis Kirazoğlu'nun oyununu oynadıysanız ona benzer bir iki D aksiyon dövüş oyunu. Hissiyat, görsellik falan süper. Kontrol. Ana karakterimiz Jesse Faden yeni kurumsal rolüyle başa çıkmaya çalışan yeni yöneticidir ve aradığı cevapları bulmak için bir araştırmaya çıkacak ve etrafındaki komployu çözmeye çalışacaktır. Oyun adı üstünde kontrol olduğu için sağdaki soldaki eşyaları tutup fırlatabildiğimiz ve silah kullanabildiğimiz aksiyon oyunu. Görselliği ve fizikleri de güzel, kaçırma. Overcooked iki. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz ve gayet komik anların çıkabileceği yemek yapma oyunu. Tatlı grafikleri de oyunu daha samimi yapıyor, kaçırma. Umarım bir gün böyle indirimlere ihtiyacımız kalmaz da rahat bir şekilde oyun alabilen bir ülke olabiliriz. Ve evet, listemizin sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.